Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere HEIC uzantılı fotoğraflarınızı JPEG uzantılı fotoğraflara nasıl dönüştürebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için herhangi bir program ya da eklenti vesaire indirmeyeceğiz. İşlemimizi tamamen online ve ücretsiz bir şekilde yapacağız. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından arkadaşlar ben iki tane HEIC uzantılı e, fotoğraf indirdim internetten. Bakın uzantısını göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonunda HEIC yazıyor. Bunun da sonunda HEIC yazıyor. Bakın özelliklerden de kontrol edebilirsiniz uzantısını. Bakın sonunda HEIC yazıyor arkadaşlar. E, şimdi bu HEIC uzantılı fotoğrafları JPEG uzantılı fotoğraflara dönüştürmek için ilk başta tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra arkadaşlar bizim bir web sitesine girmemiz gerekiyor. Bakın şu anda sitenin ismini ekranda gösteriyorum. Sitenin ismi bu arkadaşlar. Convertio nokta co. Bakın com değil co yazıyor sonunda. Bakın şöyle işaretleyeyim. Convertio nokta co. Bunu kopyalıyorum. Bunu Google'ın arama kısmına yazıyoruz arkadaşlar. Sonra aratıyoruz. Gelen arama sonuçları içinden arkadaşlar e, bakın şu kısmı tıklamamız lazım. Bakın convertio nokta co yazıyor. Bakın logosu şu anda şu şekilde arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra sitenin e, arayüzü açılıyor. Arayüzü açıldıktan sonra arkadaşlar e, bakın burada dönüştür diye bir kısım var. Bu kısmın üzerine, üzerine geldiğimiz zaman altta ufak pencere açılıyor. Bu açılan ufak pencerede görüntü dönüştürücü diye bir kısım var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra açılan sayfada bakın kırmızı bir butonda dosyaları seçin yazıyor. Bu butonu tıklıyorsunuz. Bu butonu tıkladıktan sonra siz sizin e, JPEG formatına dönüştürmek istediğiniz fotoğraflarınız hangi konumdaysa o konuma gitmeniz gerekiyor. Benim fotoğraflarım masaüstü konumunda. O yüzden masaüstüne geliyorum. Sizin fotoğraflarınız hangi konumdaysa o konuma gelmeniz gerekiyor. Fotoğrafların olduğu konuma geldikten sonra arkadaşlar e, fotoğraflarınızı şu şekilde seçiyorsunuz. Bir ya da birden fazla fotoğraf olabilir. Fark etmiyor arkadaşlar. Seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan aç kısmını tıklıyorsunuz. Aç kısmını tıkladıktan sonra arkadaşlar e, fotoğraflar siteye yüklenmiş oluyor. Bakın burada da hazır yazıyor. Yani hazır demek şu anda yüklendi demek. Yüklendikten sonra arkadaşlar sonra gördüğünüz gibi her fotoğrafın karşısında bir tane e, açılıp kapanan e, buton var arkadaşlar. Bu butonları sırayla tıklıyorsunuz ve dönüştürmek istediğiniz fotoğraf formatını seçiyorsunuz. Tıklıyorum burayı. Burayı tıkladıktan sonra ufak pencere geliyor. Bu açılan ufak pencerede bakın görüntü kısmının üzerine geldiğiniz zaman görüntü formatları sırayla çıkıyor arkadaşlar. Buradan siz HEIC uzantılı fotoğraflarınızı hangi formata dönüştürmek istiyorsanız o formatı seçiyorsunuz her fotoğraf için ayrı ayrı. Bakın ben J P G'ye dönüştürmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden J P G'yi seçeceğim. Arkadaşlar bu arada kısa bir bilgi vereyim. JPEG ve JPEG formatları aynı formattır. İsimlerinin farklı olmasına bakın istediğinizi seçebilirsiniz. Siz gönlünüz rahat olsun diye gene de J P G'i seçin arkadaşlar. J P G'yi seçin. Seçiyorum arkadaşlar. Birinci fotoğraf için seçtim. Sonra ikinci fotoğraf için de aynı şekilde görüntünün üzerine gelip J P G'yi seçiyorum. Seçtikten sonra formatlarımızı seçmiş olduk arkadaşlar. Formatları her fotoğraf için ayrı ayrı seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan dönüştür kısmını tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi her fotoğrafın karşısında bitti yazıyor. Bitti yazdıktan sonra her fotoğrafı ayrı ayrı indirmeniz gerekiyor. Bakın indir diyorum. Sonra indirmek istediğiniz yeri seçin diyor arkadaşlar. Ben masa üstünde klasör oluşturup oraya indireceğim hepsini. Bakın, JPEG fotolar yazıyorum. Siz istediğiniz konuma bu arada kaydedebilirsiniz. Bu arada kaydedebilirsiniz.
Ben güzel dursun diye J P G, J P G fotolar isimli bir klasör oluşturuyorum. Oraya kaydedeceğim arkadaşlar. Birincisini indirdik. Sonra ikincisini indirelim. İkincisini de oraya indiriyorum arkadaşlar. Şu anda indirme işlemi bitti. Klasörümüze gelip bakalım. Bakın klasörüm şu anda burada. Bakın içine giriyorum. Bakın arkadaşlar, e, fotoğrafların uzantısı ne yazıyor? J P G yazıyor. Nokta J P G. Bakın burada J P G yazıyor. Bakın tekrar açıp göstereyim size uzantısını. Bakın ne yazıyor? J-, J P G dosyası yazıyor. Bakın fotoğraflarımızı açalım. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesinde herhangi bir bozulma yok arkadaşlar. Videom bu şekilde, size gösterdiğim bu adımları uygulayarak HEIC uzantılı fotoğraflarınızı, e, J P G uzantılı fotoğraflara dönüştürebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.